Ancak bundan sonraki hakikaten bizim yaptığımız bir bütçe, bizim yaptığımız bir planlama, kentin öncelikleri ve kentin ihtiyaçları doğrultusunda bizim şekil vereceğimiz, Diyarbakır halkının şekil vereceği ve meclisimizle ve eş başkanlık ve yönetim olarak hep birlikte kolektif bir akılla karar vereceğimiz bir süreci aslında şu an karşılıyoruz. Bu sebeple bu sonbahardan çok umutluyuz. Bu sonbahar bize son derece büyük bir keyif veriyor, umut veriyor. Yazı ve susuz geçirdiğimiz günleri geride bıraktık. Bu anlamıyla önümüzdeki kışı, önümüzdeki yılları, önümüzdeki 5 yılı, 4,5 yılı çok daha emin adımlarla, çok daha bilen ve hedefine oturtan bir yerde bir çalışmayı Diyarbakır halkıyla birlikte önümüze koyduk. Seçimlerden bu yana söylediğimiz önemli bir şey vardı. Bunun altını çizerek bitirmek istiyorum. Bu halkın bütçesini, bu halkın kaynaklarını, belediyemizin kaynaklarını, öz kaynaklarını, gelirlerini halkın faydasına olacak çalışmalar için harcamak istiyoruz. Nereye gitsek bu soruyla karşılaşıyoruz. İnsanlar gerçekten bu kentin hafif raylı sisteme kavuşması için çok haklı talepleri var. Dediğimiz gibi büyük bir kent, gelişmiş bir kent ve aslında bütün bu toplu ulaşımdaki sorunlarımızı ve trafik sorunlarımızı bir bütün çözebilecek bir proje hafif raylı sistem. Hafif raylı sistem diğer ulaşım yöntemlerine, yollarına entegre olabilecek bir proje ve bu kentin hakikaten trafik meselesini büyük oranda rahatlatacak bir proje. Ancak bununla da ilgili bir sıkışık durumla karşı karşıyayız. Keşke böyle olmasaydı. Keşke biz biraz daha yerel yönetimlerinin elinin güçlü olduğu bir coğrafyada yaşıyor olsaydık. Şimdi bizim hafif raylı projemiz yatırım programında, Cumhurbaşkanlığı yatırım programında. Evet, ama bu programda kalabilmek için bizim bu yıl bütün fizibilite çalışmalarını ve revize çalışmalarını bitirmemiz lazım ki 2025 yılının yatırım programından çıkmasın. Muhakkak, muhakkak bu kente hafif raylı sistemi getireceğiz. Ama bir sakinliğe ihtiyacımız var, bir zamana ihtiyacımız var. Böyle hızlandırarak bu gibi büyük projeler, bu gibi büyük yatırımlar gerçekleşemiyor. 2023 Meltem İnşaat Turizm 22 milyon, 1 milyon, 1 milyon, 4 milyon, 7 milyon. Yine Meltem İnşaat Turizm 5 milyon. Bunların hepsi organizasyon, tanıtım, duyuru, kamuoyu, iletişim, ağırlama, tören, konser. Bu yılları saydım. Bu yıllarda bizlerin olmadığını biliyorsunuz ama Meltem İnşaat var.
Bir de bunu sorgulamanızı talep ediyoruz gazeteciler olarak. Herhangi bir ismin değişmesinin gündeme gelmesini siz beğenirsiniz, beğenmezsiniz. 2 milyon nüfusu var bu kentin. Kiminin hassasiyeti diğerinin daha az hassasiyeti olabilir. Önemli olan birbirimizi tolere edebilmek. Onun hassasiyetlerini görüp o tolereyi, o hoşgörüyü sağladıktan sonra bu ismi sevenler de var demek veyahut bizim ismimizi sevenler de var demek. Yani belediyemizin koyduğu bir isim de olabilir. Belediyemiz de parklara, bahçelere pek çok isim koydu. Ancak kayyum döneminde biliyorsunuz bu isimler çok hunharca değiştirildi. İşte diyor ya, ne ekersen onu biçersin. Öyle bir şeyin olmaması gerekiyor bu coğrafyada. Olumsuz yaşanan şeyler var. Kayyumlar parklarımızın ismini değiştirdi, kurumlarımızın ismini değiştirdi. Bakın Çandamet'ti oranın ismi. Çandamet'ti Kültür Kongre Merkezi'nin ismi. Biz daha tefrişatını yeni bitirmiştik oranın. Orası Osman Başkan döneminden başlamıştı. Gülten Başkan ve Fırat Başkan'ın bitirdiği bir projeydi. Daha tefrişatı yeni bitmişti. İsmi Çandamet'ti. İsmine başka bir şey verildi. Ama hani bu saatten sonra o ismi tartışmak da doğru değil. Başka isimleri tartışmak da doğru değil. Dediğim gibi çok fazla kamuoyunu rahatsız eden bir isimse şayet, çok fazla kamuoyunu ilgilendiren ve kafasını yoran bir isimse şayet, burada da halkın oylamasına başvurulması gerektiğini düşünen biriyim. Biz meclisimizden bir karar çıkarttık.
Önemli notları Hasan Haberi altına.
150 tane yeni otobüs almak istiyoruz diye bütün imkansızlıklara rağmen bunu yapmak istiyoruz. Ancak bu tasarruf tedbirleri kapsamında bize verilen yanıt şu Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan: sadece hurdaya ayırdığınız 14 tane otobüsün yerine 14 tane satın alabilirsiniz.
Ben de şöyle yazıyorum şimdi kısa bir şey.
Soruyorum size, 14 tane otobüs bu kentin hangi yarasını kapatabilir, toplu ulaşımdaki hangi sorunları çözebilir? Tabii bunun mücadelesini vereceğiz. Tabii ki bütün otobüs filomuzu birdenbire hurdaya çıkartmayacağız yenilerini satın almak için. Ama bunun mücadelesini elbette şöyle vereceğiz. Bürokratik temelde Çevre Şehircilik Bakanlığı'na yapacağımız yazışmalarla bunu tersine döndüreceğiz.